Öykü Naz şimdi böyle salıncağa, böyle değişik bir toplu salıncağa bindi arkadaşlar. <laughs> Öykü Naz çok güzel. Öykü Naz şimdi buralardan çıkıyor arkadaşlar. Böyle kayaktan toplara düşecek. Şimdi çıktı, evet. Öykü Naz geliyor. Oley. <laughs> Çok güzelmiş. Aa, Öykü Naz buraya böyle top mu atacağız? Aa, <laughs> çok güzel. Topları böyle bu içinden alıyor. Böyle yukarıda tutuyor. Yukarıda döndürüyor. Gördün mü topları? Öykü Naz oraya topları at anneciğim. O makine böyle yukarı çıkarıyor onları. Bak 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 Öykü, gördün mü? Bak topların hepsini havada tutuyor, döndürüyor. Aferin. Bak bak, hop yukarı doğru hepsini atıyor. Öykü Naz sen nereye çıktın öyle? Nasıl çıktın oraya? Nereye gidiyorsun? Göremiyoruz biz seni. Ah. <laughs> Ha, oradan kayaklara mı çıkıyor? Aa, gördük seni. Hadi oradan kaymak ister misin? Hadi kay oradan top havuzuna. Aa. <laughs> Öykü Naz geliyor. Hoppa. Hadi çık bakalım. Nereden çıkıyorsun bir görelim o gizli yere ya. Gizli yere çık da görelim hadi. Aa, baksanıza. Burası nasıl bir yer böyle ya? Kaç. <laughs> Aa, kaçıyor Öykü, kaçıyor. Yakalayamıyorum. Kaydı. Oley. <laughs> Biraz bu halkalı salıncağa bindi şimdi de. <laughs> Çok güzel. Önceden binmiştin değil mi anneciğim? Harika.
Ama bebekken düşmüştüm ben.
Evet, küçükken düşmüştük değil mi? Ama olsun, yumuşak yerler annem. Ay çok güzel. <laughs> Öykü Naz babası kaçırıyor şu an. <laughs> Kovalıyor mu seni baba? Nasıl dönüyorsun sen öyle kızım? <laughs> Öykü Naz seni yakalayamıyoruz biz ya. Nasıl gidiyorsun böyle? Öykü Naz, Öykü Naz. <laughs> Sarıdan kay çabuk, kaç kaç kaç. Hadi hop. Güm. Ay düştük ya. Öykü Naz kendine arkadaş buldu burada. Hadi kayın bakalım kızlar.
Hadi geliyorlar. Uf! <laughs> Koşun bakalım kim çıkacak önce. Bakalım önce kim çıkacak? Öykü Naz çıktı. Hadi ilk baş kim kayıyor? Öykü geldi. <laughs> Oley. Koşun. Hadi yarışma yapalım. Kim önce çıkacak? Hadi. Oo. <laughs> Öykü Naz seni toplar atıyor ileri yine ya. <laughs>
Arkadaşlar.
Öykü Naz çok eğlendi burada arkadaşlar. Değil mi Öykü Nazcığım? Çok eğlendik. Hadi artık evimize gidelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay Öykü Nazcığım.